Here comes Johnny singing oldies goldies. Be-Bop-A-Lula, baby, what I say. Here comes Johnny singing, I got a woman down in the tunnel trying to make it pay. He got the action, he got the motion. Oh yeah, the boy can play. Dedication, devotion, turning all the night time into the day. Do the song about the sweet loving woman. They do the song about the night. Then they do the walk. Do the walk of life. Yeah, do the walk of life.
Siz de HuncaLife ile maddi özgürlüğünüze kavuşmak ister misiniz?
HuncaLife ile hayatınızı değiştirebilirsiniz.
Sahip olduğum bu kariyer sayesinde kazancıma kazanç katmaya başladım. Bu kazancı sizleri de davet etmek istiyorum.
Paylaştıkça zenginleşen dünyamıza sizleri de bekliyoruz.
Kazancınıza kazanç katmak istiyorsanız sizleri de HuncaLife ailesine bekliyoruz.
Hunca Life'a katılın, hayat dolu dünyaya açılın.
Bizim başımıza gelen bu güzel şeyler sizin de başınıza gelebilir.
Then you do the walk. Do the walk of life.
Bir dünya markası olmak yolunda devlet tarafından Turquality unvanına layık görülmüş bir şirketiz. Şimdi de HuncaLife olarak network marketing sektöründe faaliyetimizi sürdürüyoruz. HuncaLife olarak sizlere hedeflerinize ve hayallerinize ulaştırabilecek bir konsepte sahibiz. Çünkü sektöründe en yüksek parayı ödeyen kazanç planını sunuyoruz. Ve işinizi güvenle yürütebileceğiniz her türlü altyapı bizde mevcuttur. İşte bu sebeplerden dolayı hedeflerinize ve hayallerinize ulaşmak için Hunca Life'a katılmalısınız.
HuncaLife olarak şirketimizin kapıları tüm halkımıza açıktır. İster part time, ister full time siz de müthiş iş fırsatımızdan faydalanmak istemez misiniz? İşte bu videoda yer alan temsilci hikayeleri bunun birer örneğidir. Sizin de bir hikayeniz olmasını istemez misiniz?
You know the trouble and the strife. You do the walk. Yeah, you do the walk of life. Mm, you do the walk of life.